Bildiğiniz gibi daha önce YouTube müzik kitaplığı kısmından videolarımız için telifsiz müzikler indirebiliyorduk. Müzik kitaplığının artık adı değişti ve ses kitaplığı oldu arkadaşlar. Değişen sadece ismi de olmadı. Aynı zamanda arayüzü de değişti ve daha güncel, daha kullanıcı dostu bir hale getirildi. Daha önce müzik kitaplığının kullanımı ile ilgili videolar çekmiştim. O videoları kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca linklerini açıklama kısmına da bırakırım. Bu videoda da ses kitaplığının en güncel halini ve içerisindeki araçları tüm detaylarıyla size anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza geçiş yapalım. Sağ üst kısımdan profil resmine tıklıyorum. Buradan YouTube Studio'ya tıklıyorum. Daha sonra sol kısımda en altta ses kitaplığı kısmı var. Buraya tıkladım. İsterseniz buradaki araçları tek tek tanımaya başlayalım. Ama daha öncesinde şunu söyleyeyim. Eğer siz eski müzik kitaplığının hasretini çekiyorsanız bakın burada klasik ses kitaplığı yazan yere tıklayıp yine bu halini kullanmaya devam edebilirsiniz ama videomuzun konusu yeni ses kitaplığı. Şimdi hızlıca incelemeye başlayalım. Parçaların sol kısmında play butonları var. Buradan buradan müzikleri dinleyebilirsiniz. Yeni ses kitaplığında arkadaşlar artık müziklere yıldız ekleyebiliyorsunuz. Bakın şurada yıldız ekleme özelliği var. Buradan mesela ben şu parçaya yıldız ekledim, şu parçaya yıldız ekledim, şu parçaya yıldız ekledim. Buradan mesela yıldızlı yazan yere tıkladığımda az önce yıldız eklediğim parçaları görebiliyorum. Peki bu ne işimize yarar? Bu şu işimize yarar arkadaşlar. Diyelim ki ben şu müziği beğendim ve ben bunu bilgisayarıma indirmek istemiyorum. O an için hani bilgisayarımda yer tutmasını istemiyorum. Ama daha sonraki videolarda da kullanmak için arşivlemek istiyorum arkadaşlar. İşte bu işe yarıyor. Buna bir yıldız eklediğimde daha sonraki videolarımda kullanmak üzere hatırlatıcı oluşturmuş oluyorum. Hani aslında yeni ses kitaplığında en yeni özellik yıldız ekleme kısmı arkadaşlar. Bunun yanında buradan müziğin türünü ve ruh halini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda sanatçı da burada yazıyor. Ama diyelim ki siz bu sanatçının üzerine bir kere gelip tıkladınız. Burada sanatçıları alfabetik sıraya göre sıralıyor arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine bir kere daha tıkladığımda son harften ilk harfe doğru tersine sıralamış oluyor. Yine bunun yanında süre kısmının üzerine bir kere tıklıyorum. Buradan en kısa müziği görebiliyorum.
Bir kere daha tıkladığımda buradan en uzun, yani YouTube ses kitaplığındaki en uzun müziği görebiliyorum arkadaşlar. Lisans türüne birazdan geçeceğim. Yine eklenme tarihinin üzerine geldim. Bir kere tıkladım. Bakın, YouTube müzik kitaplığına, yani ses kitaplığına eklenen ilk müzik Eylül iki bin on üç tarihinde eklenmiş ve eklenen son müzik iki bin yirminin Ekim ayında eklenmiş arkadaşlar. Zaten YouTube ses kitaplığına geldiğimde otomatik olarak şu an görmüş olduğum sayfa açılıyor. Yani eklenme tarihine göre en güncel parçalar karşıma çıkıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim lisans türüne. Parçaların lisans türüne geldiğimde şunu görüyorum. Bakın burada ne yazıyor? YouTube ses kitaplığı lisansı. Yani bu ses parçasını para kazandığınız videolar dahil tüm videolarınızda kullanabilirsiniz. Yani burada apaçık belirtmiş. Ben bu müziği bir veya birden fazla videomda rahatlıkla kullanabilirim ve atıf gerekmez. Şimdi ayrıntıları göster kısmına tıklıyorum. Şimdi altta bir ayrıntılı açıklama daha var. Bu ne demek? Bunu açıklayayım size. Bu kitaplıktaki müzik dosyalarını bunlara yer verdiğiniz videolardan ve diğer içeriklerden ayrı olarak kullanıma sunamaz, dağıtamaz veya performanslarınızda kullanamazsınız diyor. Burada belirtilmek istenilen şey şu arkadaşlar. Buradaki müzikleri videolarınızdan ve içeriklerinizden bağımsız olarak sadece müzik olarak satamaz, dağıtamaz, kullanamazsınız. Ama videolarınızda herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Umarım anlamışsınızdır. Üstte yine eski müzik kitaplığında olduğu gibi ses efektleri var. Yıldızlı kısmından az önce bahsetmiştim. Ayrıca şunu da belirteyim. Bazı arkadaşlar şey sormuşlar, hani bu YouTube ses kitaplığını mobilden kullanabiliyor muyuz? Ben bilgisayardan yapıyorum ama bildiğim kadarıyla da zaten mobilde YouTube ses kitaplığının herhangi bir kullanımı yok. Onu da belirteyim. Şimdi bir de burada filtreleme kısmına bakalım isterseniz. Mesela buradan aramak istediğiniz parçayı arayabiliyorsunuz. Parça başlığına tıkladığımda buraya bir değer girip parçayı aratabiliyorum. Aynı şekilde türünü buradan seçebiliyorum. Yine buradan ruh halini seçebiliyorum ve buradan süresini belirleyebiliyorum arkadaşlar. Mesela buraya sıfır, iki nokta üst üste dedim. kırk beş dedim. Uygulaya tıkladığımda bana kırk beş saniyeden uzun müzikleri sıralayacak arkadaşlar. Bakın şundan uzun diyor. kırk beş saniyeden uzun müzikleri bana sıralıyor. Buradaki ok işaretine tıklayıp kırk beş saniyeden kısa müzikleri veya burada belirttiğim süreden kısa müzikleri de sıralayabilirim. Bakın kırk beş saniyeden kısa müzikleri şimdi sıralayacağım. Uygulaya tıkladım ve gördüğünüz gibi burada Sıralanan tüm müziklerin süresi kırk beş saniyeden kısa arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve en alt kısımda yine atıf gerekenler ve atıf gerekmeyenler kısmı var. Atıf gerekmeyenler az önce gösterdiğim YouTube ses kitaplığı lisansına sahip olanlar. Atıf gerekli olanlar ise bakın burada Creative Commons atıf dört nokta sıfır diye belirtiliyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz burada ne yazdığına bakalım. Bu ses parçasını para kazandığınız videolar dahil tüm videolarınızda kullanabilirsiniz. Yani az önceki parçalar gibi bu parçaları da videolarımızda kullanabiliyoruz. Ama sadece açıklama kısmında bu müzikle ilgili bir açıklama belirtmemiz gerekiyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Mesela kafamızda şimdi şöyle bir senaryo oluşturalım. Sizin videonuz için beğendiğiniz müzik atıf gerekmeyenler değil de atıf gerekli müzikler kısmında. Buradan atıf gerekli müzikler kısmına tıklıyorum. Mesela diyelim ki ben şu müziği beğendim ve bunu videomda kullanacağım. Bakın burada ayrıntıları göster kısmı var. Buraya tıklıyorum. Tek yapmam gereken şey, bakın burada kopyala kısmı var. Bunu kopyalayıp açıklama kısmına bu kopyaladığım metni yapıştırmak. Tek yapmam gereken şey bu. Aynı şekilde bu müziği de videomda kullanabilirim. Hiçbir şekilde telif sorunu yaşamam arkadaşlar. Son olarak eğer buradan filtrelemek istemiyorsanız bakın burada yine türün, ruh halinin ve sanatçının sağ tarafında filtreleme kısımları var. Mesela ben sadece bu sanatçının müziklerini sıralamak istiyorum. Ama arama kısmına yazmak istemiyorum diyelim. Bakın şuradan bu sanatçıya göre filtrele kısmı var. Buraya tıklıyorum ve buradaki sanatçının tüm parçalarını sıralıyorum arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.